Herkese günaydın. Bugün ne bakmaya gidiyoruz? Mobilya bakmaya gideceğiz evimiz için.
Mobilya bakacağız. Çok heyecanlıyız.
Evet, yeni bir alışveriş vlogu geliyor. Şöyle bir yatak odası beğendik.
3 metre alanımız var.
Yatak başlığı olarak bu.
O da yani kalorifere giden taraf dahil yani. Tam 3 metre alanımız var.
Evet, her şeyin açık renklisine bakıp ama sonra her şeyin koyu rengini beğenmek nasıl bir his?
İkna ediyorum.
Aynen. İçine girmelik dolap. <laughs> Ben daha güzel. Heh. <laughs> Camlar her an. Annemi bıraktık, kaçıyoruz. Bayağı içine girilebiliyor dolabın. Şöyle. Yani içeride alanı var dolabın. Böyle. Giyinme odası gibi. Dolabın kendisi. Da köşe cam. Gardırobumuzu seçtik. O köşe olan aynalı gardırobu seçtik, değil mi?
Çok güzel oldu.
Kocaman. Şimdi yemek yemeye geldik. Emre'nin hamburgeri. İşte benimki de böyle tavuk.
Bugün artık karar verdik hangi koltuğumuzu alacağımıza. Buradan şimdi bir şeyler atıştırıyoruz ufak. Oradan da koltuk almaya gideceğiz. Bakalım, çok heyecanlıyız.
Ufak bir şey atıştırmıyoruz. Bayağı bildiğiniz kocaman pizza gömüyoruz. Pizzalar tahmin ettiğimizden büyük geldiği için böyle oldu yani. Evet.
Şikayetim yok.
Evet. Hangi koltuğu alacağımızı da seçmiş olduk. Bundan sonra oraya gideceğiz ve koltuğumuzu da göstereceğim size. Koltuk hala burada duruyor.
Şu kırlentler bu renk olacak. Koltuk da bu. Bir bu. Bir de bu. Bu sığmıyor.
Şimdi bir küçük bir İstanbul yolculuğumuz var. Hastalık nedeniyle. Ama çok büyük bir şey değil tabii. Öyle içimiz rahat olsun, öyle fan sayfalarımızı üzmek için yapmıyoruz bunu. Böyle duygusuz duygulara boğmak için yapmıyoruz. Gideceğiz. Şimdi orada bir iki yemek şeyi aldık, öyle tüyosu aldık. Onu da deneyeceğiz bakalım. Sizle paylaşırız zaten. Giderken birkaç defa daha çekeriz herhalde. Öyle yani. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz?
İstanbul'a gidiyoruz doktora. Ama tabii ki de bunun dışında da bir de yemek yiyeceğiz. Her zamanki gibi. Bizi heyecanlandıran kısmı. Yolculukta en sevdiğimiz öğünü gösterelim şimdi. Teriyaki soslu tavuk. Benim için kahve, Emre için iced tea. Yani bunu yolda yiyeceğiz diye ekstra bir heyecanlanıyoruz gerçekten.
<laughs>
Bir benzinlik molası daha verdik. Şimdi de tatlı aldık. Hipopotamcıklar.
Kamyon olmasın yani. Tanecik mi?
Güzel mi?
Nice.
Yani güzel. Tatlı. Biraz fazla tatlı sanki, değil mi?
Bu Eno'ya benziyor.
Tatlı mı çok?
Ne ya şu an böyle?
Hastanedeki işlerimizi bitirdik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Biber burger'e gideceğiz.
Biber Burger.
Bakalım. Meraklıyız.
Güzel mi hala eskisi kadar? Görün. Tadına bak. Bu da yaban mersinli limonata.
Sen bunu nasıl bitireceksin bilmem.
Ben mi? Yediğim kadar. Güzel mi? Patatesi gömdük. Hamburger hakkındaki düşüncelerini söyle. Beğendin mi?
Beğendim. Gayet güzeldi. Ama biraz et oranı mı fazlaydı? Bundan şikayet edilir mi bilmiyorum ama biraz.
Evet, yani benim için biraz fazla etliydi. Yani biraz domates, işte bilmem yeşillik tarzı bir şey olsa belki daha güzel olabilirdi.
Ben ama gayet keyifliydi. Ben beğendim.
Hem Emrelik bir şeydi.
Yumuşacıktı falan.
Patates çok iyiydi ama böyle tiftik et gibi bir şey vardı. Çok iyiydi o.
Ne vardı?
Tiftik et. Neydi o?
Evet.
Tiftik et işte.
Cheddarlı.
Cheddarlı. Evet. Geldik. Yaban Mersinli wagashi aldık. Oreo'lu. Bu şeftali, bu da mangolu. Mochiler çok tatlı görünüyor. Bir tane bir de sütlü çay al. Bakalım.